Çok sıkıcı be oğlum. Çok sıkıcı. Şimdi oturuyorum ve oturarak söylüyorum çünkü çok sıkıldım yürümekten. Ve şu an oturdum, keyfime göre takılıyorum ulan. Sesim gidiyorsa gidiyor, gitmiyorsa gitmiyor ulan. Bütün yaşamım bir yalan. Bütün hayatım bir oturmaya da bağlı. Oturmaya dayalı. Oturmaya oturmalara dayalı. Artık neyse, dilim peltekleşiyorsa da söyleyemiyorsam da sikimde değil açıkçası şu anda. Yankılanıyorsa bu sesi şu anda. Artık ne oluyorsa sesin yüksekliği veya sesin daha da yüksek olmamazlığı. Artık nereye gidiyorsa bu ses. Yüksek veya çok çok düşük. Aa, bakıyorum çizgi filmlere, açıyorum artık. Eski zevkimi alamıyorum. Eskisi gibi izleyemiyorum. Çok sıkıcı dostum, çok sıkıcı dostum. Matrix'i açıyorum, The Matrix'i açıyorum, izliyorum. Çok sıkıcı dostum. Eskisi gibi aynı tadı vermiyor çünkü biliyorum ki şu anki Matrix en iyi Matrix'in içindeyim. Daha da iyisi olamaz zaten. Vergi, vergi, vergi. Ver vergini, vergi. Çok sıkıcı dostum artık. İnsanlar iflas ediyor. Ne bekliyorsun, protest falan mı? Rapçiler çıksın konuşsun mu? Açıkçası sana bir söz söyleyeyim, boş olacak ama. Boş boş boş. Nokta nokta nokta. Bütün sözlerim bu kadar. Nokta nokta nokta. Linç edecek fikrimi bekliyorsun? Nokta nokta nokta. Sıkıcısınız siz dostum. Nokta nokta nokta. Sizde takılınmaz dostum. Gerçekten çok sıkıcısınız dostum. Dostum. Şimdi böyle pezevenk gibi diyeyim sana sabahtan akşama kadar. Dostum, dostum, dostum. Neyse artık nereye gidiyorsa bu bütün duydukların ne ise ne olarak anlıyorsan yok bir önemi. Çünkü ne bir sözcük var ne de kelimesi. Senin bekleyeceğin bir şey yok abisi. O yüzden şimdi siktir git yoluna. İkile ikile o yola. Ama sen gitmek istemiyorsan bak şimdi parça bitiyor burada. O yüzden git derim sana. Çok da çok da çok da uğraşma.